Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Barış kardeşimin yeni pazarlık videosu. Videoya başlamadan önce kanalda abone olursanız sevinirim. Güzel bir pazarlık videosu geliyor arkadaşlar.
Burada dışarı çıkarsın.
Dışarı bir çıkarsa daha güzel.
Barış.
Merhaba.
İnşallah satacağız.
İnşallah.
Bence abi sen beğen, Barış dışarı çıkarttın öyle konuş.
Bana şuna bakalım ya.
Hangisi? Onu bir çıkartın da ona göre bir değerlendirme yapalım.
Sonra şu ikinciyi çıkartalım. Şimdi bu böyle bu hiç almazsa hiç
Böyle hayvan gibi. Yok var var orada.
Barış, hayvanlar toplamış mı kendine?
Evet.
%25 daha fazla alır. Yani şimdi sen böyle bayrama yakın da Ramazan'dan sonra bir gün gel burada mantar
Bayağı bir beslenmişler değil mi? Bu 3 aya daha da toplar değil mi bunlar? 3 aya daha da toplar.
satarlar. Yok.
Bayramda zayıflarsa
Yok yok, çok fark var. Ben bütün samimiyetimle söyleyeyim. Fark biz onu değil, hepsini bir bir istiyoruz. Bunda bir şey yok ki.
Onu ayıramazsın öyle değil mi?
Ya abi daha 100 gün var. 100 yani 3,5 ay var. 15 gün sayma 90 gün bir daha yiyor. 90 gün. Yani sen bir yapmazsa kendi kendine değişir. Mal böyle kalmaz ki. Ya bu ay başından sonra ete başlar. Et.
Yok yok lan daha değil.
Baba poşet koy ha.
Değil mi?
Hasan orada yol yok mu?
Var var açtı.
Ha, orada çıkar daha iyidir.
Evet.
Oradan dışarı çıkar daha iyi. Ha oradan dışarı. Oradan He.
Ha gel buradan buradan.
Yo yo dışarı çıkartsın daha güzel açık.
Hayvanımız dışarı çıkıyor arkadaşlar. Kurbanımız dışarı çıkıyor.
Diyoruz daha şimdi yetişince size adama şey var.
Maşallah.
Bugün yarın demiş. Tamam gel. Dur dur. O. Hacı abi.
Dur sakin sakin.
Zinciri nerede kalmadı abi?
Bu adam diyecek, ben demeyeceğim. Diyecek bize bunu para eder diyecek. Ben de tamam hayırlı olsun diyeceğim. Ne diyecek?
Ya bunu olursa bunlar 5 kuruş alamaz.
<laughs>
13 hayırlı olsun.
Bunlar fatura mı?
13 liraya hayırlı olsun abi.
13'e keçi vermiyor.
Ya bize güzel bir şey yaptık ki hani kurbanla arada fark olsun biraz böyle. Hem herkes anlar şeyi.
Tabii yani yaptığımız 3 ay önceki hamle yerini bulsun yani.
Yani bir öncelik tanı diyorlar Barış.
Tabii.
Zaten biz yabancıyız ki her sene yabancı alıyoruz zaten.
Aynen abi.
Pazarlıklı mı pazarlıksız mı? Ya o değil. Ben işine karışmış gibi olmayayım.
Pazarlık sünnet, pazarlık olacak tabii canım. Şimdi eski olayı olacak.
İyisi olsun diyorsun, büyük olsun diyorsun. Ben de daha böyle ben bir tık iki tık aşağısı olanlar da var mı? Ben karışmadım hangisini alırsan diye. Dana o büyük sınıflarında olan bir dana. Yani ufak bir tane değil.
Ya böyle şimdi kurban kesiyoruz ya.
İyisi olsun diyorsun.
Kurban niye kesildi? Önce bunun bilincinde olmak lazım.
Evet.
Biz şimdi zaten et tüketiyoruz.
Evet.
Ben yanlış anlama. Dün cumartesiydi. Eve kırmızı et aldım. Yemek için aldık. Ama şimdi bunu başka bir şey için kesiyoruz biz. Allah razı olsun. Bunun içinde ben en iyisini kesmek istiyorum.
Tabii canım.
Ben bunun en iyisine bakarken ben cebimdeki parayı gözetmiyorum. Şimdi cebimde <clears throat> 3 liralık para var ama ben 10 liralık kesmek istiyorum.
Eti bizim de değiliz.
Bu gönül meselesi. Nedir? Herkes bunu diyor. Şart, sen de şartlarını zorlayacaksın. Allah razı olsun. Ben de zorlayacağım. Ben ne kadar büyük kesersem bana düşen payım ben 7'de birini dağıtıyorum. 3'te birini dağıtıyorum. Konu komşuya kesmeye o kadar çok et yiyecek.
Tabii Allah rızası için ki.
Kurbanda bu dana 650-700 kilo. Ben az söyleyeyim.
Canım.
He, bak yine söylüyorum. Belki bugün gelir 550-600 bandında. O da bugün. 3 ay var. 3 ay sonra bu dana 700 kilo gelmese 700 kilo bandında. Evet abi. Yani biz kardeşiz. Ayrıcalığımız değil olacak.
Ya sen bize 500-550 kilo badında hesap et.
He?
Sen bize 500-550 kilo badında hesap.
<laughs>
550 kilo badında hesaplayacaksın.
Ya 650'den anladım.
Bugün alıyoruz. <laughs> Bugün alıyoruz.
Bugün 600 kilo gelse ya da şurada 15-20 gün sonra Murat abi mesela.
Barış ben sana bunun kilosunu söyleyeyim mi?
Evet.
530 kilo.
Ben de 550-600 arası dedim.
Yani
Zaten 15-20 gün sonra dedim.
Yani bu 3 ay sonra da 550 geçmez.
550 geçmez de 500.
Bu almış çünkü almış.
550 kilo bugün gelse bak bugün gelse.
Bu dana 550'den de fazla.
Bugün gelse. He?
He?
600'e yakın abi.
Ne?
Ne yaptınız efendim?
İyisin inşallah.
Fiyat niyeti devam ettiniz mi?
Daha etmedik de.
Edeceğiz inşallah.
Hele edin ya. Edin belki sizi aranızı bulayım.
Barış.
He.
Tut abinin eline. Neyi bekliyorsun?
Hele tut elini, besmele çek.
He? Sen tut sen.
Önce besmele çek bakın.
Besmele çek. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah aynen.
Öyle yap ki ne kebap yansın.
Pazarlık yapacağız.
<laughs> Ne şiş yansın der kebap.
Valla benim Abdullah bunun söylediğine göre sen gördün mü yaptı fiyatı?
He.
Yani 5 diyecektim ve 24 diyor.
Vallahi 24 lira.
Murat abi bugün zarar.
He? Zarar olmaz ya. Vallahi. Vallahi.
Ne diyor bu arkadaş?
He?
Ne kadar dedin?
24 dedi.
Ben 24 dedim.
Barış ne diyor?
Ben 30 diyor.
30 diyor.
Barış 35 diyor.
30 yazdım. 31 ya 31 yazdım.
Vallahi ben karışmıyorum. Ona diyecek karışmıyorum.
Murat abi değerini ver, hiç kadar yapmayalım bu gitsin. Değerini ver. Valla değerini ver.
Vallahi
Hayırlı olsun diyelim. Çayımızı içelim.
Ulan sen de bir şey ver.
ne bilmiyorum ki vallahi.
O da bir şey yapsın, sen de bir şey ver.
Söyle söyle. Değerini söyle, hiç ben hiç ağzımı açmam, hayırlı olsun.
He, değerli bir şey ver.
Ya değere 2 lira daha olur ya.
2 lira işi değil ki.
Bu kaç kişilik bu?
Vallahi 2 lira işi değil.
Vallahi billahi, vallahi billahi.
Vallahi 2 lira işi değil. Abi ben sana söyleyeyim. Benim söylediğim rakam da değil. Ben abime derim. Değerini söyle, hayırlı olsun diye.
Değeri vallahi söyledim. Bugün için iyi ya.
Murat abi yine hayvanına seni dartacağım. Gelmezse bana istediğin cezayı da yap. Ben sana söyleyeyim.
Yok.
Malı da biliyorum. Abime de yakışır. Bak kantar da orada.
Şimdi bu bela kalmaz. Bu tosun bela kalmaz.
Çocuk makineye ayarlayacak.
Evet.
Ben de aldım, 2 ay sonra geldim, torun tanımadım.
Tanıyamazsın. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi bak. Ya her zaman alıyorum ben bunu, her zaman alıyorum.
Değerini söyle, hayırlı olsun.
Ne diyelim ya bilmiyorum ki.
Şimdi bu 7 kişilik mi bu? Sizin 7 kişilik mi?
5 kişilik.
Ay maşallah.
Dedim.
Ay maşallah, maşallah, maşallah.
Ben 7 kişiyim dedi.
Maşallah.
Söyle Murat abi. Değerini söyle.
Ama bu bela kalmayacak.
Vallahi değerini söyle.
Bu 7
Ya Barış.
Bana inan bu emin
kişilik kadar çok büyük olacak bu.
Bak şimdi abi.
olsun senin hayvanın
Bela kalmayacak bu.
Acaba bu almış ya, bu doldurmuş.
kadar yoktu bu parayı verdim. Bak vallahi ben
Yok
İyi,
sana para.
yine ben geldiğim zaman hiç tosun
iyi hayvan.
Billahi bu para.
tanımadım.
Sen hele sen
Bak senin hayvan kadar yok.
Sen hele o zaman gel de sen bir gör.
bayrama 15 gün kala
3 ayda var.
Ya.
Ben ayrıca tutarım seni. Değerini ver, hayırlı olsun diyeyim abi.
Değeri veriyorum daha ne vereyim bilmiyorum. <laughs>
Şimdi en son sen ne verdin? Sen ne kadar en son verdin?
Ben 26 dedim.
26. Sen?
35 dedim.
30.
<laughs>
Sen 30 lira kapıyorsun.
31 31 31 yazmış.
30 lira kapıyorsun. Ha?
31 yazmış.
31 yazmış ha?
Ben 26 yazdım.
Yo 35 dedim dedi, 31. 31'e biz fabrikaya gönderdik bir tane. Bunun kadar da yoktu.
Ha.
Ben dedim Fırat abi ayrı görür vallahi Fırat abi.
siyah vardı siyah. O üst sırada vardı ya aşağıda.
Ha. Biliyorum onu var, olur, olabilir.
Siyah.
Sen bir söyle ben de söyleyeyim. Şey yapayım yani.
Ya böyle pazarlık olmaz.
<laughs>
Olmaz ya.
Böyle,
Şöyle.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim bak.
ben müdahale edeceğim yani.
Şöyle.
Bak ben mal sizin hiç ne verirse ben karışmam. Vallahi billahi sizin verdiği parayla adam toptan verdi geçen gün şeye.
Değil mi hiç?
Ya öyle bir durumdayız ya.
Ben bir şey anlamadım.
Vallahi.
Ya bak bu dayı şimdi bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Ne ticarette bir şey anlamadım ne bu malda ya.
Bu hayırlı işler emsal teşkil etmez. Herkes
Ya şimdi
Yok yok
nasibini yer.
pazarlık
Bak dinle.
bir tane değil.
ediyor. Pazarlık yapacaksın.
Şimdi
Kamyon işi şey etmiş. Vallahi kamyon
Pazarlık
dayı
işi vermiş ya.
yapacaksın.
şimdi bak 26 dedi ya.
Yani <clears throat>
26 dedi ya.
Abi isterse 20 de verse canı sağ olsun.
Bak bu bana 26 nasip olacaksa Allah bunun dilini bağlar. Ben 26'dan bir kuruş para fazla para vermiyorum buna. Veriyorsa kimler cebine versin.
Söyle söyle. Verecek Fırat abi verecek.
Vallahi
Verecekse versin, şimdi 35 versin.
Fırat abi.
Ben 26 hesaplıyorum 5 kişi.
Söyle söyle.
Vallahi ne diyeyim bilmiyorum Barış ya.
Hani biz de bu kadar tahmin etmiyoruz burada olacağını da.
Var sana.
Şey, fiyatların şey olacağını.
Var.
Ama ben 5 kişi yapar.
Ben arkadaş benim kafamda böyle
6 yapar. Kendi
Yok biz yaptık.
Yo yo bu gider gider 6 da yapsa
Yok biz
bak bizim kafamızda
ben 90 gün sonra sen gör
5
şimdi buraya
ondan sonra.
Ya ne 90 yani ne kadar
gelirken bizim kafamızda 25 lira 25 lira
Dayı.
kalmış ya.
3,5 ay var daha.
var ya 4-5 kişi.
Tabii tabii ya. Ben gel Tosun tanımadım.
3,5 ay var vallahi.
Çünkü bizim Tosun değil inan ki Allah.
Ha?
Her zaman birader de söyledim.
Ya tamam
Dayı biz şey yaptık.
Bunu tanımadım.
gerekirse vermese 1 lira
Ya, he?
Biz 5 kişiye niyetlendik.
cebimden veririm.
6 kişi yapamayız artık.
27 hayırlı olsun.
Yok 5 tek olur.
27 hayırlı olsun vallahi.
7 olacak, 3 olacak.
Kesme. Vallahi kesme.
Yok yok biz 5 kişiye
Vallahi 27 hayırlı olsun.
Fırat abi.
niyetlendik. 6
Tamam.
Bak
kişi yapamayız artık.
Tamam onun için tek.
benim kafamda kadar 25'ti.
4 kişi olur, 6 kişi
O fiyat.
Dedik adam
olmaz.
Her zaman tek olur.
başı 5'er lira veririz.
Sana
Çift olmaz.
Evet.
gösterdim fiyatı.
Ha, 3 olur, 5 olur, 7 olur.
Bak 5 kişi olacak kesin değil ha bak.
Fırat abi. Sana yazdım fiyatı.
Tamam öyle.
Vallahi o çok ya, vallahi çok.
He?
Çok.
Ben sana başka hayvan teklif etmiyorum.
Bak sen 1 lira cebimden verdin, 27 verdim bak.
Şu parayı.
Ben veririm, sıkıntı yok. He? Vallahi çok.
Vallahi.
O kadar 5 kişi, 5 kişi ağır, 5 kişi ağır.
Dede şu parayı. Ben biliyor musun?
Ne yazdı?
Bu parayı yazdım. Yazdım.
Ara 4 lira fark var ya, 5 kişi ağır biraz.
Allah sen en son ne dedin?
Ben 27 verdim ya.
Ya.
27 son.
27 hayırlı uğurlu olsun.
O soruyor. Hayır hayır.
Fırat abi. Ver ver.
Bir tık düşüğünü çıkar abi.
Ya kurbandır.
<laughs> Şimdi dur bak.
Abi son o söylesin ya.
Bana bak. Onu değil de. Murat.
27 son Barış, tamam.
Ya başka hayvan
Murat.
Yok yok.
da teklif etmiyorum sana.
Yok ben bu gönlümüz
Fırat abi.
Onu değil der.
bundan yana.
Ben size 28'e verdim.
He. Dede.
Ha, ver ver.
Dede fabrikaya verdim bunu kadar değil.
Adamlar iyi adamlar. Adamlar iyi adamlardır bellidir.
Ben biliyorum Allah razı olsun.
Sana müşteri
Senden de abiler
Ya
getirdi, müşteri de getirir.
biliyor.
her sene bunu alıyoruz.
Onu sen
Vallahi fabrikaya dede.
Yabancı değil ya.
ben onu şey demem. Lira eksik olsa.
Yaz.
O zaman Rusya ne verirse kabul ediyorum.
27 tamam, ben 27 verdim. Tamam Barış 27 uzatma vallahi.
Vallahi yaz.
3 bak 3-4 ay var.
Yok yok ben kötü
Billahi ya Fırat abi.
3-4 ay var. Bak
söyledim sen bırak.
Bak
Yerine
26 dedi.
kurban.
vermişim.
Adam vermiyor, adam vermiyor.
Bak şimdi emin ol ama
<laughs> Ben dedim. Tabii tabii.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Düştüğü zaman sen düşük.
Vallahi düşüyor.
Hadi onu götür, hadi götür.
Sen düşük ver. Madem öyle diyorsun sen de düşük ver he.
Düşme. Vallahi düşme. Sen kendin biliyorsun.
Onu götür, tamam daha götür.
Yok 27 değil vallahi.
Vallahi olmuyor diyorum sana.
27 değil vallahi.
vallahi ya bak kurbanı beğendik bir de
Fırat abi.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim bak abi.
başka baktırma işte.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Yok tut tut ben şunu. Sen bunu bak 31 diyor 30'a bağla 1 milyon düşürüyor.
Abi vallahi
Annem adam.
Vallahi sana dese abi sen yok vallahi 33 al hayrını görsün.
bak Rüstem vallahi abi vallahi yok olmaz.
Al hayrını görsün ne olacak? Ya ver 50 sen de.
Oğlum baksana.
Ver bir 50.
Şimdi mesele bizi aşıyor.
O çok.
Ya hele dur.
O çok.
Yok.
Mesele bizi aşıyor.
Bak senin hatırın için sıkıntı yok.
Aşıyor. Abi ben bir şey.
Senin hatırın için gerekirse 500 cebimden vereceğim.
Ya Allah razı vallahi ben o zaman ben lafı geri
27,5. Vallahi 27,5. Bak daha çıkartma.
Ya ben
alıyorum.
Daha çıkartma o zaman.
bana bak delikanlı sen isminden söyledim.
Yok yok ben bir şey.
Fırat.
Sen üçü der 28 ben dedim de. O da ver. 28'e ver. Tamam sen çıkart.
Dede.
E tamam senin için
Tamam.
Dede
tamam ya.
Bak sen sözüm yap.
o dana değil.
Bu adamlar eli bereketli.
O kıvırcık. Tamam senin için tamam.
Belki ondan bak, Allah bak Allah adam şey değil.
28'e 28'e hayırlı olsun.
Vallahi
Evet.
Fırat abi.
pazarda alamazdı
Bir dakika.
28 hayırlı.
bak. Vallahi billahi.
Dur dur dur.
Tamam Rüstem sıkıyor.
Tamam ben 27 diyorum.
Ha dur.
Fırat sen 28
Bir dakika.
Dur dur.
Ne?
Sen bırak 20 bırak.
versin 30 verirsin. <laughs>
<laughs> Bak ya
Tamam ben 28.
Adam 30
30.
Bak
35 yıl sen vermiyor.
Fırat abi.
inan cebimden vereyim, sıkıntı yok.
Fırat abi.
30 bak
Cebimden vereceğim bak 1
Bak
istedi.
lira.
vermemişim danayı. Vallahi yok.
28'e vallahi 28 tamam.
Fırat abi 28.
Hala dur 20 20 20.
Abi 28 hayırlı olsun.
Yok.
Değil. Ortak.
Abi ben şimdi şeyden
Ha, sen götür.
Dede
Abi 3 lira için
sizin gönlünüzü de kırmam.
30 bin lira yazsın dedi.
Bak ben şey yok.
ya 2 lira fark var ya. 2 lira fark var.
Ya adam
Dede o dana değil.
Çalış yüksek gibi.
vermiyor, adam 26 bile hiç vermiyor, adam hiç vermiyor. Yine biz 2 milyar 3 milyar attık ya.
Evet.
Ya vallahi ya. Adam
Bak Rüstem'e kasa.
Barış ortaklardan ikisi öğretmen.
ya öyle.
5 lira para verecek.
Bak Rüstem'e kasa.
29'dan bir kuruş yok. Elim sıkma.
Vallahi kır.
Vallahi yok.
Dur. Hayırlı olsun. Gel 29'a.
Gel.
1 lira Fırat abi vermemişim.
Tamam abi.
Bak 28'e kadar ben verdim.
Fırat abi.
Rüstem bir şey dersen kabul ediyorum.
29'da hayırlı olsun.
Ben 28'e kadar verdim. Bak 28'e kadar 27 1 lira ben cebimden
1 lira şey yap.
Ya
verdim.
Allah şahit kafamızda 20 lira var.
Yok ben size 20'ye de versem ben bir şey demem.
Okey dersin.
Vallahi yukarı başkasına verse yukarı satar. Bak vallahi sen.
Ya 23
Ben size bak 20'ye de verse ben bize bir diyeceğim yok. Vallahi başkasına yüksek verir. O para mesela 35 lira.
Vallahi vermişim. O da 3 ay
Ama son sözü Rüstem söylesin.
Bizim tosunda çıkar tosun.
29 yaz gitsin.
Ya abi bak sen mal senindir. Hiç fark etmez.
Hadi onu içeri al. Tamam İçeri alsın onu tamam.
Sen senin karın. Bütün samimiyetten senin karın abi.
Boya boya.
Dur.
Boya boya.
Ya boya nerede? Bu abu böyle şey olur bak görürsün nasıl olur. Hiç bıçak görmeyecek. Daha 100 gün 105 gün var kurbana. 90 gün 100 gün yiyor.
Hayırlı uğurlu olsun 29'da. Daha al bu candan şey etme. Hayırlı uğurlu olsun.
29 çok.
5 kişiye biraz çok ya.
Ya çok be
Sen yarın o parayı da alamayacaksın.
Adam başı 205 kişi 200 düşer ya 29.
O yarın o parayı da alamam.
Dur bir saniye gidiyorum.
Dur bir dakika dur bekle. Bir abilerin içi rahat etsin dur.
6 düşmüyor. Diğerlerinin fiyatı belli.
Burada bizim tosunda çıkartacak araba gelecek.
Biz burada 3 kişi geldik. 5 kişi olacak kesin değil. 28 lira bu 3 kişi de keseceğiz 28'e.
Kafamızdaki
Beni ortak ortak eksikti ben yaptım.
Benim kafamdaki Ben söylemedim ama.
Ben öyle düşer yazdım.
Söylemedim de Rüstem 20 lira benim kafamdaki fiyat buraya geldi 25'ti. Ben de 25 25 veririz dedim.
Abi tamam çok Vallahi billahi bir tane düge A demir orada ortalatıyordu.
Ama 28'e çıkma niyetimiz yoktu.
Ben getirdim baktım. Adam 15 gün sırf kendi. Düge tosun değil.
Ya Fırat abi çok zor olmuş bildiğin gibi değil.
Ya biliyorum.
Ben bir şey
Biz de aynı, iş hayatı da aynı.
Bu çok.
Biz de aynı ama biz de
Başka tosun da teklif etmiyorum.
Bir koç 4 milyon.
Bu tosun iyi tosun.
Tam
Yani 1 lira 1 lira seni de beni de zengin de fakir de etmez. Ben sana söyleyeyim. Bak bunu en iyi bilenlerden biri. Tamam mı abi? Tut kardeşinin elini çocuklar gönül hoşta yazsınlar. Bak sana söyleyeyim. Daha artık şey etme. Hayırlı olsun diyeceksin.
500 senin 500 bu çıksın. 28 buçuğa halledelim.
Ya size
Tamam yeter yeter tamam o kadar yeme yeter tamam.
Hayırlı uğurlu olsun. 28
Yeter 500 mühim değil almasan mühim değil. Tamam.
O zaman kim zaten bir
Yola geldi.
Dur dur iki şey yapsın.
Hadi yaz Hadi hayırlı uğurlu olsun.
TR yaz.
Hadi.
TR.
5 kişi rahat rahat vallahi.
Dur. Dur. Abi daha et alır Allah kabul etsin. Vallahi çok güzel.
Herkes bir verirler şimdi.
Ya abi senin malı şimdi bu bitti. Allah kabul etsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Siz oldunuz sahibi bitti ya.
F ne yazıyor?
Hadi Allah estağfurullah Allah razı olsun. Allah Cenab-ı Allah nasip etsin.
Ne yazıyor? F ne yazıyor?
Bu olacak. Nereye gideyim bu tosun
Az önce Az önce onu söyledim.
Ben bir kurbandır.
Gökhan kaçıncı kurbanımız kardeşim?
İmkan yok.
Abi
Ben sen nereye gideyim bu tosun Cenab-ı Allah bunu sana nasip etsin.
Beşinciyi mi sattık?
Paranız helaldir.
Kurbanlar bu sene erken gidiyor.
Allah'ın izniyle daha güzel olacak.
Talep çok bu sene. Ben sana bir şey anlamadım ama maşallah talep bu sene çok.
Bey yazsın.
Abo.
13 81 13 81. Fırat abi.
Yere de bak.
81
Allah kabul etsin.
Hadi yavrum hadi.
Allah kabul etsin abi.
Tamam, Allah razı olsun. Eyvallah, teşekkür ederim.
Allah Allah.